Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bana bak, bir daha konser diye tutturma, gördük enerjini.
Kafasını sallarken uykusu geldi.
Sabahın köründe dershaneye gidiyorum. Sen de o kadar erken kalksan senin de bu saatte uykun gelir.
Vay. Hadi bakalım hadi. Çok konuşma, uykucu rakır.
Sen nereye?
Ee, benim uykum yok. Biraz bir şeyler seyredeceğim.
Ben de geliyorum. İyi geceler.
İyi geceler.
Yukarıya bir şeyler ister misiniz?
Hayır, teşekkürler.
Peki.
Adam Riva'daki bir evden bahsediyor. Behlül'ün eviymiş güya.
Orada bir ev olduğu doğru.
Oo, gece uzun olacak. Sizin de mi uykunuz yok?
Bebek nasıl, Peyker nasıl?
İyiler.
Adını ne koymuşlar?
Cem.
Vay.
Senin Riva'da bir evin varmış. Benim dışımda herkes biliyor bakıyorum. Hilmi Önal bile.
E, evet ama...
Nihal lütfen artık anlatır mısın babana?
Ne oldu ki?
E, Nihal'i niye karıştırıyoruz ki şimdi?
Neler oluyor?
Bu gece her şeyin konuşulmasını istiyorum. Çünkü bunlar gizli saklı kaldıkça bana kocam tarafından hakaret edilmeye devam edilecek.
Bihter.
Lütfen Adnan. Evet, Behlül'ün Riva'da bir evi var. Bekar eviydi. Anlatsana Nihal.
Ben neler olduğunu anlayamıyorum.
Hilmi Önal benim Behlül'le o evde gizli gizli buluştuğumu ima ediyormuş.
Neler söylüyorsun?
Evet, Behlül'den onun için yemiş yumruğu. Bunu söylediği için.
İnanmıyorum.
Ya, ben de Peyker'den öğrendim. O kadar pis bir iftira ki bu kimseye söyleyemedim. Behlül'le bile konuşamadım.
Rezil herif. Bunu da yaptı sonunda.
Evet, adam şimdi de Adnan'la benim aramı bozmaya çalışıyor aklı sıra.
Ben sana söyleyemezdim amca. Biliyorsun o adamı. Benim bekar evimi öğrenmiş, üstüne bir de aşağılık senaryolar yazıyor.
O evi de Elif'ten öğrenmiştir kesin. Behlül Elif'i bıraktıktan sonra bir süre Amerika'ya gitmişti ya. Oradan erken dönmüş. Bize de söylememiş, gitmiş Riva'da bir ev tutmuş. Elif de Behlül'ün mail şifresini biliyormuş. Girmiş bütün yazışmaları öğrenmiş. O evi falan.
Bunun seninle ne ilgisi var peki?
Anlatıyorum işte. Gazetede Behlül'le benim hakkımda haber çıkınca... Bir de hani gördü ya bizi beraber. Aramızda bir şey olduğunu hissetmiş. Beni kızdırmak, ara bozmak için o evi söyledi. Başkalarıyla da oluyor diye.
Ya ben yalnız kalıp kafa dinlemek istemiştim halbuki.
Neyse ben ayıp ettim biliyorum ama Elif doğru mu söylüyor diye o eve gittim. Biraz da kıskandım, ne yalan söyleyeyim. Kapıyı çaldım, Behlül açtı, yalnızdı.
Ee,
Bir şey olduğu yok işte. Behlül kızdı yalnız başına niye buralara geldin diye. Sen de kızarsın diye sana da söyleyemedim. Ehliyetimi yeni almıştım biliyorsun. Bunu söylüyor herhalde rezil.
senin de trafik cezan varmış. Kazadan sonra o eve giderken hız yüzünden ceza yemişsin.
Geri zekalı.
Yazıyor işte.
Bihter kazadan beri araba kullanmıyor ki.
Evet.
Benden başka da kimse bilmiyor orayı zaten. Arkadaşları bile bilmiyor.
Aşağılık pislik. Bu adamın canını okuyacağım bu sefer. Kesin ağzını burnunu kıracağım.
Onu ben de çok istiyorum ama bu adamı içeri attırmak lazım. Girsin bir daha çıkamasın.
Teşekkür ederim Firdevs.
Çok hareketli bir geceydi.
Ve senin olduğu için çok şahaneydi.
Yarın Milano'yu iptal etmeye çalışacağım.
Çok sevinirim. Ben de Viyana'yı organize edeyim hemen.
Konuşuruz.
İyi geceler.
İyi geceler. Herkes yattı mı?
Hayır, yukarıdalar. Nihal Hanımlar da geldi. Salonun kapısı kapalı, hararetli bir şeyler konuşuyorlar galiba.
Hmm.
Kim bilir bunun daha ne pislikleri, ne üçkağıtları vardır. Bulup gerçekten içeri attırmak lazım.
Başka yuvaları da yıkmaya çalışmıştır diyorsun yani.
Lütfen bu konuyu kapatabilir miyiz artık?
Dur da her şey yeni başlıyor.
Hayrola? Gizli bir oturum mu var?
Hoş geldiniz.
Gel anne gel, sen de öğren.
Ne oldu?
Bihter.
Yarın öbür gün gazetelere de düşeriz, bakarsın bizden duysun.
Allah korusun.
Ne oldu?
Lütfen. Herkese iyi geceler.
İyi geceler taklım.
İyi geceler.
İyi geceler.
Ne olduğunu söyleyin, çatlayacağım ama.
Hilmi Önal Bihter'le Behlül'ün arasında bir ilişki olduğunu ima ediyor.
Aa.
Geri zekalı.
Bu, bu adama inanamıyorum. Nasıl ya? Behlül'le Bihter ha?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.